Herkese merhaba arkadaşlar, ben Utku. Öncelikle hepinize iyi ve mutlu bayramlar dilemek istiyorum ve videonun konusuna geçiyorum. Bildiğiniz gibi ben bir süre önce video yüklemiştim. Demiştim vlogumsu içerikler yükleyeceğim. Yüklemeye çalışacağım eğer siz de isterseniz diye. Bu konuda sizden birçok olumlu yorum aldım. Hocam video sizin bayağıdır kanal istediğiniz türde bir içerikti. Eskiden biz bir video yapmıştık soru cevap hakkında. Belki bilenleriniz vardır video, belki şu an hiçbiriniz bilmiyorsunuzdur. Çünkü bu video şu an çok büyük ihtimalle kanalda yok. Ve gerçekten eski bir videoydu. Yaklaşık 2, belki de 2,5 yıl önce çekilmiş bir videoydu. O zamandan bu yana birçok şey değişti. Sizin merak ettiğiniz birçok şey daha oluştu. O yüzden bir soru cevap videosu yapmanın zamanı geldi demektir. Videonun altına yorumlara bir link koyacağım. O link sizi bir siteye götürecek. Bu site sizin bize sorularınızı sorabileceğiniz site. Bu siteyi kanalımız için Burakcan Kenger yaptı. Ona buradan sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. Çok teşekkür ederim tekrardan. Siteye girdiğinizde sağ üst köşede soru sor, soru sor adında bir buton göreceksiniz. O butona tıkladıktan sonra adınızı ve sorunuzu yazdıktan sonra bize sorunuzu gönderebilirsiniz. İstediğiniz her soruyu sorabilirsiniz. Sonuna kadar özgürsünüz istediğiniz soruyu sormaktan. Ben olabildiğince tüm soruları yanıtlamaya çalışacağım. Teşekkürler videoyu izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.